Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün sizlerle doğru kalem nasıl tutulur ve yanlış tutulan kalemler nasıl düzeltilir? Bunu hep birlikte öğreneceğiz. Hangi kalemi tercih etmeliyiz? Sınav kalemlerimiz var veya bakın H, HB, 2B, 3B, 4B, 6B, 7B, 8B dediğimiz kalemlerimiz var. Daha kalın kalemlerimiz var ve uçlu kalemlerimiz var. Bunlar bizim temel olarak yazı yazmakta kullanmış olduğumuz kalemler. Ancak şurada görmüş olduğunuz şu kalemler genel itibariyle resimcilerin kullandığı kalemleri, bunlarla bizim herhangi bir işimiz yok. Şimdi geriye kalan kalemlerimiz sevgili dinleyenler bunlar. Eğer sınava girmek istiyorsanız bu sınav kalemlerini tavsiye ederim. Gerçekten çok hoş, kullanışı çok güzel. Şimdi bunları da bir köşeye ayıralım. Ama öğrencileriniz için, özellikle birinci sınıf öğrencileri için tavsiye ettiğim kalemlerden biri. Yazımı çok hoş, çok ses çıkarmıyor, silmesi de güzel. Tavsiye ederim bu sınav kalemlerini. Bunları da şimdi ayıralım. Geriye şimdi bu kalemlerimiz kaldı. Peki öğretmenim hangi kalemi tercih etmeliyiz? Önce şuradan başlayalım. Bakın burada büyük, kalın, kaba bir kalemim var. Bu kalemi okul öncesi öğrencileri için tavsiye ediyoruz. Veya bunun gibi boya kalemlerini biraz daha kaba olan, ince motor kasları çok gelişmemiş olan okul öncesi öğrencileri bu tarz kalemler tercih ediyorlar. Şimdi bana en çok sorulan soru. Öğretmenim, ilkokul 1. sınıfa giden öğrenci için uçlu kalem kullanalım mı? Kesinlikle uçlu kalemi tavsiye etmiyorum. Özellikle 1. sınıf öğrencileri için uçlu kalemleri tavsiye etmiyorum. 2. sınıftan itibaren öğrencimizin kalem tutuşuna bakarak öğretmenimiz, yani öğrencimizin öğretmeni buna karar verebilir. Ama birinci sınıfta ben kesinlikle uçlu kalem tavsiye etmiyorum. Sebebine gelecek olursak öğrencilerimiz uç takmakta sıkıntı yaşıyorlar. Veya yazı yazmada, öğrenmede biliyorsunuz başta çok sert, çok sert kalem tutuşları olabiliyor. Çok bastırabiliyorlar, sürekli uç kırıyorlar ve kırılan uçlar sağa sola belki gözlerine gelebiliyor. Ve sürekli bunu takmakla ve oynamakla uğraşıyorlar ve çocuğun dikkatini dağıtıyor sevgili dinleyenler. İşte burasını çıkarmaya çalışıyor, orasını çıkarmaya çalışıyor ve gerçekten amacının dışında oluyor uçlu kalemler. O yüzden birinci sınıftaki öğrencilerimize veya okul öncesi öğrencilere uçlu kalem tavsiye etmiyorum. Bu kalemimizi de ayırıyoruz. Şimdi gelelim normal standart kalemlerimizi sevgili dinleyenler. Neden bunları kullanıyoruz? Yazımı kolay, dikkat dağıtıcı değil. Aynı zamanda işte kırıldığı zaman açması, herhangi küçük bir kalem tıraşla açması daha kolay.
Gerçekten kullanışlı kalemler, basit kalemler. Normal kırtasiyeye gittiğiniz zaman standart bir kurşun kalem işinizi görecektir. Şimdi kalem tıraşa gelecek olursak bu kalem tıraşları önermiyorum. 1. sınıf ve okul öncesi öğrencileri için kapaklı olan kalem tıraşları olursa öğrencilerimiz için daha iyi olur. Çöpleri dışarı çıkmaz. Teneffüste gidip çöp kutusuna çöplerini dökebilirler. Şimdi gelelim kalem tutuşuna. Doğru kalem tutuşu nasıl olmalı sevgili dinleyenler? Evet. Kalemimizi elimize alıyoruz. Bakın 3 tane parmağımız var. Bu 3 parmağımızla kalemimizi tutacağız. Öğrencimiz sağ elinde kullanabilir, sol elinde kullanabilir. Yaklaşık 2 yaşından 3 yaşından sonra hemen hemen hangi elini kullandığını zaten sizler de görebilirsiniz. En çok tercih ettiği eli kullanacak olduğu elidir. Sağlak ya da solak olabilir. Şimdi sağ el için konuşuyoruz. Bakın orta parmağımızın ucuyla birinci boğum arasındaki şu kısmı görüyorsunuz. Evet, şu kısmımıza kalemimizi yaslayacağız, destekliyoruz. Daha sonra bakın bu parmağımızı, yani işaret parmağımızı ve baş parmağımızın arasına alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi, bakın orta parmağı şu kısmından destekliyorum. İşaret parmağı ve baş parmağıyla da kalemimi tutuyorum. 3 parmakla tutuyoruz. Buna tripod yöntemi de diyorlar. Evet, bunu tutuyorum. Daha sonra bakın kalemim buraya yaslanıyor görmüş olduğunuz gibi. Otomatik olarak buraya kalemim yaslanıyor. Doğru kalem tutuşu bu şekilde. Peki öğrencilere bunu daha iyi nasıl öğretebiliriz? Şimdi sizlerle bunu görelim. Elimizin bakın bahsetmiş olduğum biraz önceki orta parmağımızın ucuyla birinci boğumun ortasına, hatta ortasının biraz daha gerisine bakın buraya bir nokta koyuyorum. Bakın şu kısma bir nokta da buraya koyuyorum. Ve parmağımın, baş parmağımın bakın şurasına bir gülen yüz çiziyorum. Hatta bile şöyle isterseniz saç yapalım. Evet. Şimdi öğrencimize şu şekilde diyoruz.
Bir kurt varmış, çok acıkmış. Kurt kalemi yemeye çalışmış ama kalemi yemeyi sevmediği için, et yemeyi sevdiği için suratını büzüştürmüş ve üzülmüş. Bakın büzük bir surat. Kalemimizi öğrencimize bu şekilde tutturuyoruz. Bakın kalemimiz bu noktaya geldi. Bakın bu noktaya geldi. Peki burada neden bir gülen surat yaptık sevgili dinleyenler? Bakın kalemimizi tuttuğumuz zaman bazı öğrenciler kalemi şu şekilde tutuyor veya bu şekilde tutuyor veya böyle tutmaya çalışıyor. Öğrencilerimize, çocuklarımıza söylememiz gereken şey şu: gülen surat her zaman sana bakacak. Gülen suratı rahatlıkla görebileceksin dememiz gerekiyor. Ve bakın buradaki kalemi bakın defterle tutma açım 45 dereceden biraz daha fazla olması gerekiyor. Böylelikle rahat bir yazma alanı oluşturabiliriz. Peki diğer dikkat etmem gereken şey ne? Kalemi tam olarak nereden tutacağım öğretmenim? Tutulması gereken yer kalemin ucundan yaklaşık olarak 2 cm, 2,5 cm yukarısı. Öğretmenim her seferinde ben bunu ölçecek miyim? Hayır, ölçmenize gerek yok. Başta çocuklar için kalemin belli noktalarına sevgili dinleyenler işaret koyabilirsiniz. Ama kalem sürekli olarak açılıp yukarı doğru gideceği için bu işaret bazen yersiz olabiliyor. Ama zaman içerisinde çocuğunuz bunu tam olarak nereden tutacağını alışkanlık haline getirecektir. Peki sol eller için ne yapmalıyız? Bakın sol el için kalemimi aynı şekilde tuttum. Burada şöyle bir durum var. Sol el kullanan öğrencilerimiz kalemi bir tık daha yukarıdan tutabilirler. Çünkü görme açıları biraz daha farklı olabiliyor. Işığın gelme yeri veya kalemi tutma yeri biraz daha farklı olabiliyor. Peki kalem tutmada yapılan yanlışlıklar nelerdir? Bir de bunun üzerine konuşalım. Birincisi kalemi çok yakından tutmak veya çok uzaktan tutmak. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Neydi? 2-2,5 santim yukarıdan tutacaktık. İkinci bir yanlışlık şu. Bakın burada kalemi çok dik tutmak. Burada kalemimizin temas etmesi gereken nokta bakın. Şuradaki iki parmağımın arasındaki baş parmağım ve işaret parmağımın arasındaki bu etli noktaya kalemin temas etmesi gerekiyordu. Diğer bir nokta sevgili dinleyenler, çocukların bu şekilde bileklerini çok bükerek yazmaya çalışmaları görmüşsünüzdür. Bazı çocuklar böyle yazmaya çalışırlar. Bakın bu da yanlış bir yöntemdir. Dik bir şekilde tutacağız ve bakın buna dikkat edin. Bu şekilde alışkanlık oluşturmasın. Diğer bir yanlışlık sevgili dinleyenler, kolla yazmaya çalışıyorlar. Bazı öğrenciler kollarıyla yazmaya çalışıyorlar. Bakın yazma işlemi bir kol işlemi değil, bir bilek işlemidir. Yazı yazarken sevgili dinleyenler kolumuzdan değil, bakın kolumuz burada sabit bir şekilde kalır. Bileğimizden yardım alırız sevgili dinleyenler. Diğer bir yanlışlık sevgili dinleyenler, dört parmak tutma yanlışlığıdır. Buna dikkat ediyoruz. Bunun için sizlere önerilerimiz var. Başka bir hata da öğrencilerin kalemi çok sıkmalarıdır. Bakın şu an çok sıkılmış bir kalem görüyorsunuz. Böyle bir durumda bakın öğrencilerimizin, çocuklarımızın parmakları çok kısa sürede ağrıyacaktır. Elleri çok kısa sürede yorulacaktır. Kalemimizi ne bakın bu şekilde gevşek tutuyoruz, ne bu kadar sıkıyoruz sevgili dinleyenler. Orta sertlikte bir tutumdan kalemimizle yazı yazıyoruz. Diğer bir hata kalemin çok bastırılmasıdır veya az bastırılmasıdır. Kuvvet uygularken kalemimize orta sertlikte bir basınç uyguluyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Öğrencilerimizi bu şekilde gözlemliyoruz. Kalemle ilgili dikkat etmemiz gereken diğer bir hata şu. Bazı öğrenciler kalemi üst kısmında açmaya çalışıyorlar. Bu sevgili dinleyenler yanlış. Neden yanlış? Farkında olmayabiliyor. Kalemin üzerine çok eğilebiliyor. Yazmaya biliyorsunuz. Özellikle birinci sınıf öğrencileri çok odaklanıyorlar. Bu da Allah göstermesin çocuğumuzun yüzüne, gözüne veya başka bir yerine zarar verebiliyor. O yüzden kalemimizin üst kısmını kesinlikle açmıyoruz ve açmasına da izin vermiyoruz çocuğumuzun. Diğer dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi, bakın şu an bu benim defterim sevgili dinleyenler. Bakın bu şekilde yazı yazmak, defteri dik bir şekilde tutarak yazı yazmak eğer defter önümdeyse zor. Ya defteri biraz yan tarafa kaydırmam gerekiyor, rahatlıkla yazı yazabileyim. Ya da defter eğer önümdeyse bakın zaten kolumuzu koyduğumuz zaman kolumuz hafif çapraz kalıyor. Hafif defterimizi çapraz bir şekilde tutabiliriz sevgili dinleyenler. Diğer bir mesele, diğer bir yanlışlık da şu. Öğrencimiz kalemin yanına kafasını tam buraya getirecek şekilde yazı yazmaya çalışıyor. Bu da öğrencimizin omurgasında, bel ve sırt bölgesinde ağrılara neden olabiliyor. Dik bir şekilde durarak yazımızı yazmasını istiyoruz. Kafasını buraya sıraya koymasına gerek yok. Bu onu daha fazla yoracaktır. Ve son olarak da dikkat etmemiz gereken şey şu. Özellikle yeni kalem kullanmaya başlamış öğrencilerimizin elleri çok çabuk ağrımaktadır. Böyle bir durumda öğrencilerimiz işte havada elma toplama yöntemi dediğimiz yöntemlerle ve işte karınca, fil yöntemleri dediğimiz yöntemlerle el hareketleri yaparak ellerini dinlendirebiliriz. Biraz mola verebiliriz. Onların üzerine çok gitmeden, ellerini çok ağrıtmadan, onları çok zorlamadan bu süreci güzel bir şekilde atlatabiliriz. Sevgili dinleyenler, öğrencimiz kalemi yanlış tutuyorsa bunu nasıl düzeltebiliriz? Şimdi sizinle bu yöntemleri öğrenelim. İlk yöntemimiz bir peçete yöntemi. Hemen peçetemizi katlıyoruz. Bakın. Öğrencimizin eline göre boyutunu sevgili dinleyen ayarlayabiliriz. Bakın peçetemizi şu iki parmağımızın altına yerleştiriyoruz. Daha sonra kalemimizi biraz önceki gibi yerleştiriyoruz. İşte bakın. Doğru kalem tutma yöntemi bu birinci yöntemimiz. İkinci yöntemimiz ne öğretmenim? Silgi kullanabilirsiniz. Silgiyi yine bu kısma koyabilirsiniz. Kalemimizi bu şekilde tutturabilirsiniz. Üçüncü yöntemimiz sevgili dinleyenler, bir banttan yardım alacağız. Bakın bandı bileğimize takıyoruz. Kalemimizi bakın banttan geçiriyoruz. Şöyle bir tur doluyoruz. Ve işte bakın kalemimizi tuttuk. Siz burada bant yerine lastik toka da kullanabilirsiniz ama buraya taktığınız şeyin çocuğu çok rahatsız etmemesi gerekiyor. Çok sıkmaması gerekiyor sonuç itibariyle. Ya ben bu gevşek olan para bantlarını sizlere tavsiye ediyorum. Bakın kalemi otomatik olarak şu noktaya yatırdı ve doğru bir tutuş sergiledik. Peki size burada bir tavsiyem daha var. Şu an ekranda görüyorsunuzdur. Kalem tutma aparatı var. O aparatı da kullanabilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler ve iyi çalışmalar dilerim çocuklar. Hoşça kalın.